Dudaklarda şarkımız, tek sevdamız Türkiye.
Evet, Tokat. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çınar aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmaz aşarım Tokat. Evet Tokat, Hakan Yiğit, Akocaklar Derneği Genel Başkanıyım. Buraya Ankara'dan geliyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önünde hain FETÖ terör örgütü tarafından atılan sabah 6.30 bombasında şehadet şerbeti içen kardeşim Erkan Yiğit'in selamını getirdim inşallah Tokat. Evet Tokat, aynı gecenin sabahında yine aynı noktada kardeşim Gazi Volkan Yiğit selamını getirdim inşallah Tokat. Ben burada çok kıymetli Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli İl Başkanım, çok değerli Hazırun, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, şanlı ecdadı Fatiha'nın torunları, Gazi Osman Paşa'nın diyarı, hoş geldiniz. Benim sesim sizden çok çıkıyor, acım büyük ama. Evet Tokat, ben de Tokatlıyım, Reşadiyeliyim. Böyle bir ecdadı Fatih'in torunu olmaktan, hain FETÖ'cülerin karşısında onurlu ve dik durmaktan ve kanımı sonuna kadar vermekten şeref duyuyorum Tokat. Evet, buradan biraz sonra ayrılacağım. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Ben o günü anlatmak istiyorum Tokat, müsaadenizle. Evet, 15 Temmuz gecesi ve bir çağrı geldi. Göklerden gelen bir karar vardır. Kaderin üzerinde bir kader vardır diyerek Sayın Cumhurbaşkanımızın cihat çağrısıydı. Milletine, devletine sahip çıkma vakti zamanı dediği an ve o cihat çağrısına uyarak bir elimizde tekbir, bir elimizde duayla yönümüzü çevirdik külliyeye doğru. Cihat meydanına koştuk Tokat. Kan vermeye koştuk Tokat. Her meydanda kan verenler değil, Er meydanında kan veren yiğitler olduk Tokat. Elhamdülillah.